Evet. Bir hadis-i şerif okuyalım. Ne haldeyiz bir de buradan anlayalım. Tokat tokat üstüne geliyor ya bize. Tokat tokat üstüne. Bak şimdi. Resulullah Aleyhisselam buyuruyor ki Said el-Hudri. Evet. Ebi Said el-Hudri radıyallahu anh'tan. Diyor ki ben Resulullah Aleyhisselam'dan işittim. Semi'tu Resulullah diyorsa hadis-i şerifin başında çok kuvvetli bir hadistir. Yani birebir ağzından işittim. Yani şundan değil de direkt peygamberden işittim. Men ra'a e münkeran. Sizden herhangi biriniz bir kötülük gördüğünüzde. Meşhur bir hadis bu. Belki yüzlerce kere dinlediniz ama unutuluyor tabii zamanla. Sizden biriniz bir kötülük gördüğünde. Nasıl bir kötülük? Şeriat'a aykırı. Sosyal hayata aykırı. Edebe adaba aykırı. Ne varsa yani kötü bir iş gördüğünüz zaman. Sizden biriniz kötü bir iş gördüğünüz zaman fel yugayyirhu bi onu eliyle düzeltsin. Gitsin bu yanlışı eliyle düzeltsin. Çok baba yiğitsen. Şimdi ama şöyle de diyoruz. Her gördüğün kötülüğü elinle düzeltme bir de dayak yersin yani. Gücünün yettiği kadar. Elle düzeltme görevi diyor bu hadisi şerifi anlatan alimlerimiz. Elle düzeltme görevi devlet işidir. Devletimiz yapıyor. Bir yamuk mu gördün? Aç telefonu. Çağır polisi, jandarmayı, işi bitir. Devletin işi o. Elle o devlete farz. Bize bize farz değil. Ha, senin yeğenindir, talebendir, evladındır, kardeşindir, çok yakın dostundur. Elle düzeltme gücün vardır. Yani enseye bir tane patlatsan o sana bir şey demez. Yani saygı gösterir. Eğer böyle elle düzeltme imkanı varsa düzelt. Ha yok şimdi adam burada içki içiyor. Ben buna şimdi içme lan içkiyi desem bir de bir araba dayak yeme ihtimalim var. O zaman deme. Deme. Elle gidip alma. Ama görmüşsün gücünün yettiği birini alırsın elinden içkiyi boşaltırsın icabında içme dersin falan filan. Olayı anladık değil mi? Elle düzeltme işi aslında devletimizin işi. Yapıyor mu? Elhamdülillah güç imkanlar dahilinde, kanunlar dahilinde yapıyor. Allah daha iyisini nasip etsin devletimize Allah daha daha iyisini nasip etsin. Şimdi ya hoca elimizde düzeltmek yetmiyor bize. Elimizde düzeltmek yetmiyor. Fe in lam eğer buna gücün yetmiyor ise fe <laughs> bilisanihi Dilinle düzelt. Elinden alamadın işi, kötülüğü de ki ya kardeşim ne yapıyorsun? Ha işte bu hepimizin görevi beyler. Bu devlet mevlet değil bu. Tabi önce hocaların doğru sıralamaya koyarsak önce bizlerin ama sonra hepimizin Yapma bunu Bu işin günahı şöyle kötülüğü var Bak arkası kötü gelir önü kötü gelir Yapma gülüm yapma paşam Tebliğ yapacaksın işte emri bil maruf bu Gücün buna yetiyor ise Bunu yapacaksın Yok bunun kaçarı bana ne diyemezsin Her koyun kendi bacağında asılır Yahudi lafı bu ya Yahudi uydurma İsrailiyet lafı bu Ne demek o çok güzel bir cevap vermiş bizim alimlerimiz bu lafa. Her koyun kendi bacağından asılır ama asıldığı yeri de kokutur. Et kokar. Ben karışmayayım aman. Bana dokunmayan yılan bin yaşasın. Bunlar ne Müslümanlıkta var, ne milliyetçilikte var. Bu sözler yok bize de hayır değil bu sözler. Bizi pasifize etmek için söylenmiş şeyler. Az başında cesaretimizden bahsettik ya beyler. Nerede o cesaret? Demiyorum size gidin kavga edin. Ama İslam'ı yaşatın etrafınıza. Uyarın, yanlışı uyarın. Ama bilirsek uyarabiliriz. İslam eğitimi almışsak, ilmimiz varsa uyarabiliriz. E almadık? E bu da ayrı bir kabahat. Hoca bilmiyorduk ya da bilmiyorlar ya. Allah affeder. Hayır, Allah affetmez bunu. Allah neyi affedip neyi affetmeyeceğini aha Kur'an-ı Kerim'de söylemiş. Burada söylüyor. Hadis-i şerifler burada söylüyor. Öyle kafana göre yok Allah'ın rahmeti sizi kandırmasın diye Ayet var Kur'an'da ya Allah affeder Allah neyi affeder? Sen elinden geldiği gibi dört dörtlük yapmaya çalışırsın Mümkün mü peki netice? Mümkün değil dört dörtlük yapabilir misin ya? İşte Allah bunu affeder Mümkün değil'i affeder ya İlim yok Ama bütün futbol fikstürünü biliyor İtalya'nın ikincilik takımını biliyor Oku diyorsun Fatihayı Yok Öğrenemedim Ulan atları, beygirleri öğrendin Ganyan Bayisi'nde. Bunu niye öğrenmedin? Allah bunu sormayacak mı? Hepsini soracak. Neyse. فَاِنْ <laughs> لَمْ Dille de, dille de gücün yetmiyor ise. Ya şimdi söylerim de beni dövebilir. Bazen öyle oluyor ya. Hakikaten böyle şerli insanlar var. Esrar içerken görüyorsun. Sokakta içki içerken görüyorsun. Efendim bir şey yapıyorsun. Buna da gücün yetmiyorsa diyor ki fe kalbihi. En azından kalbinle buğz et. En azından kalbinle buğz et. Yani ya ne kötü bir iş yaptı bu adam ya. Ne kötü bir iş yaptı bu adam. Yazık ya. Allah affetsin. Allah ıslah etsin. Ama çok kötü bir iş yaptı. Kalbinle bari şikayet et Allah'a. Dua ederek. He, en son bunu yaptın mı? Kalbinle. Ve zâlike bu kalbinle buğz etmek اَدْعَفُ iman, İmanın en alt derecesidir ha. Bunun bir altı yok. Yani her koyun kendi bacağında nasılsın? Beni sokmayan yalan bin yaşasın. Bunun bir altı. Ama Peygamber aleyhisselam diyor ki kalbinle bari buz et. Yani bu kadar beceriksizsen, elinle yapamıyor isen, dilinle yapamıyor isen bari kalbinle şikayetçi ol. Rahatsız ol. Ya biz bırak geçtik günahı dostumuzun dükkandaki komşumuzun at komşumuzun üst komşumuzun namaz kılmıyor olmasından rahatsızlık dahi duymuyoruz. Bana ne ya diyor? Ya adam kendi çocuğunun namazsızlığından rahatsız olmuyor. Büyüyünce diyor, şey yapar diyor. Büyüyünce diyor. Bekle. Büyüyünce yapıyor mu? Bak bakalım etrafına. Büyüyünce, küçükten olmayınca yapıyoruz mu büyünce? Ha bak hepimiz büyüküz. Hepimizin küçüklüğü oldu. Zor sokuyoruz 50 yaşında milleti camiye. Öyle değil mi? Ya peygamberden daha mı iyi biliyorsun? 7 yaşında namaza emredin diyor. E şimdi şey, çocuk o daha ya diyor biraz gençliğini yaşasın diyor. Bak bak. Daha neler diyor. Biz kalben bile buğz edemiyoruz. Kendi neslimize edemiyoruz ya. Durumumuz bu.